Merhaba sevgili arkadaşlar. elli dört günde A Y T Biyolojiyi bitireceğimiz kampımızın yirminci gününe hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte sindirim sisteminin üçüncü videosundayız. Yani besinlerin kimyasal sindirimini birlikte işlemiş olacağız. Sindirimi dört video halinde anlatacaktım. Sondan bir önceki video olduğunu da söylemek istiyorum. Biraz önce bir öğretmen arkadaşım aradı. Size ondan bahsetmek istiyorum. Ee, Elif ismi bu arada. Ee, ona da çok selamlar. Ee, Elif bir öğrencisinde benim A Y T kitabımı görmüş ve arkadaş olduğumuzu söylemiş. Ee, öğrenci de benimle çok görüşmek istemiş. O yüzden aramış beni Elif de. Onunla görüştük. Kerem bu arada ismi. Kerem'e bana söyledikleri için çok teşekkür ederim. Çünkü şu anda sizin karşınıza böyle dop dolu, enerjik olarak gelmemi sağladı. Sizler benim enerji kaynağımsınız diyorum ya. Bu nedenle destekleriniz, söyledikleriniz benim için çok çok kıymetli. Hepinizi çok seviyorum. Ay böyle çok duygulandım. Şu an ağlayabilirim sanırım. Çok seviyorum sizi. Kendinize çok çok iyi bakmanızı istiyorum. Hadi şimdi birlikte birbirimize iyi bakalım ve yirminci günde işleyeceğimiz konuyu kitabımızı açalım ve tikimizi atalım. Kitabımı açtığımda içindekiler kısmında bugün işleyeceğim konunun sayfa altmış beşte yer aldığını görüyorum. Hemen kamp yoluma gidip o kısma işaretimi atıyorum. Sen de videoyu dinledikten sonra işaretlemeyi unutma. Hadi gel şimdi bugünkü konu anlatımımıza başlayalım. Şunu söylemek istiyorum ilk önce. Hani böyle kitap fuarlarına falan gittiğimde, karşılaştığımızda ya da yolda vesaire herhangi bir yerde karşılaştığımızda böyle çok sevindiğinizi ve böyle çok heyecanlandığınızı söylüyorsunuz. Ee, aynı heyecan benim için de geçerli arkadaşlar. Yani şu anda böyle kalp atışım birazcık fazla olduğunu söyleyebilirim. Yaşadığımız her duygu gerçekten çok samimi. O yüzden bu samimiyetinizi bana aktardığınız için de çok teşekkür ederim. Ben de aynı samimiyetle sizi kucaklıyorum. Sizi çok seviyorum. Hadi şimdi başlıyorum. Biz birinci ve ikinci gün videosunda sindirim sisteminin böyle en temel kısımları gördük. Artık hangi kısımlarda hormon üretiliyor, hangi kısımlarda sindirim enzimi üretiliyor onları da gördük. Kanalları da gördük. Hormonların sadece kanla taşındığını, kanallarda ise sindirim enzimlerinin taşındığını söyledik. Hangi enzim nereden salgılanıyor ondan da bahsettik. Şimdi o kısımlarda öğrendiğimiz bütün bilgileri burada derleyip toplayacağız ve hangi besin nerede sindiriliyor ona bakmış olacağız. Şimdi hemen bakalım. Sindirim nerede başlar? Ağızda başlar değil mi? Ağız, mide ve ince bağırsağımız sindirim yapılarımız bizim. Peki ağzımızda karbonhidratların sindirimi oluyor. Midemizde proteinlerin sindirimi oluyor. İnce bağırsağımızda bütün besinlerin kimyasal sindirimi gerçekleşiyor.
Peki hemen detaylı detaylı bakalım şimdi. Ben ağızda şu, midede şu oluyor diye gitmeyeceğim de karbonhidratların sindirimi nerede oluyor? Proteinlerin sindirimi nerede oluyor? Yağların sindirimi nerede oluyor şeklinde ilerlemiş olacağım. Tamam mı? Karbonhidratların sindirimiyle başlayalım. Karbonhidratların sindirimi ağızda ve ince bağırsakta olur. Midede olmaz. Şimdi ben ağzımdaki tükürük bezim içerisinde amilaz enzimini üretiyorum ve karbonhidratların sindirimine burada başlıyorum. Sonra o tükürüğümü yuttuğumda, tükürüğüm mideme gittiğinde amilaz enzimim de mideme gitmiş oluyor. Ancak midemin pH derecesi o amilaz enziminin çalışması için uygun olmadığından dolayı midemde karbonhidratların sindirimi olmuyor. İnce bağırsağa geldiğimizde yine karbonhidratların sindirimi oluyor. Çünkü hem ince bağırsakta karbonhidratların sindiriminden sorumlu enzimler üretiliyor hem de pankreas tarafından üretilip ince bağırsağa gelmiş oluyor. Bu nedenle ağızda ve ince bağırsakta karbonhidratların sindirimi olurken midede olmaz demiş oluyorum. Tamam mı? Bir de sana parantez içi bilgisi olarak vermek istiyorum. Benim pankreasımda ürettiğim karbonhidratların sindiriminden sorumlu enzimim amilaz enzimidir. İnce bağırsağımda ürettiğim ve ince bağırsakta karbonhidratların sindiriminden sorumlu enzimler ise dekstrinaz, maltaz, laktaz ve sükrazdır. Bunlar da yine karbonhidratların sindiriminde görev almış olur. Yani burada böyle tane tane belirttim ki herhangi bir şekilde soru işareti kalmasın aklında diye. Unutma, ince bağırsakta amilaz enzimi üretilmez. Pankreasta üretilen amilaz enzimi ince bağırsakta görev almış olur. Unutmayalım. Tamam, anlaştık mı? Aklında soru işareti kalmasını istemiyorum. Çünkü bu benim için çok önemli. Geliyorum şimdi proteinlerin sindirimine. Proteinlerin sindirimi ağızda olmaz, midede olur, ince bağırsakta olur. Tamam mı? Peki midede proteinlerin sindirimini sağlayan enzim nedir? Mide içerisinde üretilen pepsin enzimidir. Aslında bu enzim pepsinojen olarak burada üretilir ama hidroklorik asitle birlikte aktifleştirilir ve bu nedenle midede proteinlerin sindiriminde görev almış olur. Peki ince bağırsakta proteinlerin sindirimini sağlayan enzimler üretilir mi? Evet, üretilir. Bir de pankreasta üretilip ince bağırsağa gönderilen enzimler de vardır. Onlar da yine proteinlerin sindiriminde görev almış olur. Zaten ben sana sindirime yardımcı organlar kısmında pankreas içerisinde proteinlerin sindiriminden sorumlu enzimleri, yani pankreasın ürettiği proteinlerin sindiriminden sorumlu enzimleri kütük olarak kodlayabilirsin demiştim. Gel şimdi onları söylemiş olayım sana. Karboksipeptidaz, tripsinojen ve kimotripsinojen, bunlar pankreasta üretilip proteinlerin sindiriminden sorumlu olan enzimlerdir diyebiliriz. Tabii ki bunlar nereye gönderiliyor? Yani nerede çalışıyor? İnce bağırsağa gönderiliyor ve orada proteinlerin sindirimini gerçekleştirmiş oluyor. Peki ince bağırsakta üretilip orada proteinlerin sindiriminde görev alan enzimler hangileridir? Aminopeptidaz, dipeptidaz yani erepsindir diyebilirim. Anlaştık mı? Süpersin. Yani midede oluyor, ince bağırsakta proteinlerin sindirimi oluyor.
Geliyorum yağların sindirimine. Yağların sindirimi ağızda olmaz, midede olmaz, ince bağırsakta olur diyeceğiz. Peki ince bağırsakta yağların sindiriminde görev alan enzim hangisidir? Lipaz enzimidir. Bu lipaz enzimini pankreas üretir. Nereye gönderir? İnce bağırsağa gönderir ki ince bağırsakta yağların sindirimi gerçekleşsin diye. Tamam mı? Peki işte bu protein sindirimi oluyor, karbonhidrat sindirimi oluyor, yağ sindirimi oluyor ya. Bunların tepkimelerine detaylı bir şekilde bakalım. İlk bakmam gereken kısım karbonhidratların sindirimi olacak. Hadi şimdi karbonhidratların sindirimi olarak başlığı atıyorum ve ağız ve ince bağırsakta gerçekleşen karbonhidrat sindirimi tepkimelerine birlikte bakalım diyorum. Hadi bakalım. Şimdi ben ekmek yedim diyelim ki ya da glikojen içeren bir besin aldım. İşte bunu almam sonucunda ağzımda ürettiğim, yani tükürük bezinde ürettiğim amilaz enzimi ile nişasta ya da glikojen ne aldıysam artık bu küçük birazcık küçük parçaya ayrıştırılıyor. Küçük parçaya ayrıştırılıyor derken aslında biraz yapı birimine ayrıştırılıyor. Ama dibine kadar parçalanmıyor. Çünkü ağızda o kadar çok zaman geçirilmiyor. Anlaştık mı? Yani hemen nişastanın ya da glikojenin bir ufak parçasına bakacak olursak nişasta ve glikojeni aldım. Herhangi birini suyla ben hidroliz ediyorum. Daha sonra tükürüğümde ürettiğim amilaz enzimiyle bunları parçalıyorum. Neye dönüştürüyorum? Maltoz ve dekstrine dönüştürmüş oluyorum. Maltoz dediğim iki tane glikozun birleşmesiyle meydana gelen bir disakkaritti. Ben sana bunu karbonhidratları T Y T'de anlatırken iki geri zekalı bir mal eder diye kodlamıştım. Değil mi? Şimdi oradan düşünebiliriz. Peki dekstrin ne? üçten daha fazla glikozun e, içerdiği bir moleküldür diyebiliriz. Anlaştık mı? O zaman yani bunların içinde de maltozun içinde de dekstrinin içinde de glikoz var ama birinde iki, diğerinde üçten daha fazla. Peki nişasta ve glikojene bakacak olursak çok tane glikoz olduğunu söyleyebiliriz. Bu olay nerede gerçekleşiyor? Ağızda gerçekleşiyor, unutmayalım. Devam ediyorum şimdi. Diyelim ki ben nişasta ya da glikojen aldım. Bunu ağzımda maltoz ve dekstrine dönüştüremedim. Çünkü çok fazla aldığımı düşünelim. Yuttum direkt. Daha sonra mideme gitti. Midemden de ince bağırsağıma gitti. İşte bu nişasta ya da glikojeni pankreas tarafından ürettiğim amilaz enzimi ile birlikte ben yine maltoz ve dekstrine dönüştürmüş oluyorum. Buradaki amilaz enzimi pankreas tarafından üretilir. Burası çok önemli. Tamam mı? Bu amilaz pankreas tarafından üretiliyor. Buradaki amilaz ise tükürük bezi tarafından üretilmiş oluyor. Unutmayalım. Yani ağızdaki karbonhidratların sindirimi sırasındaki amilaz tükürükten, ince bağırsakta gerçekleşen bu karbonhidrat sindirimi sırasında amilaz enziminin pankreas tarafından üretilen amilaz olduğunu unutmayalım. Bu önemli. Sonra devam ediyorum. Ben dekstrin yapmıştım değil mi? Evet. Ve maltoz yapmıştım. İşte ilk önce dekstrini alayım. Çünkü o biraz daha büyük bir molekül ya. Ben bunu yine suyla birlikte parçalayacağım. Yani hidroliz yapmış olacağım. Hidroliz yapacağım ama dekstrini hidroliz edeceğim enzimin adı Dekstrinaz enzimidir. Sonu azla bitenler aktif enzim olmuş oluyordu. O zaman bunun enzimi de dekstrinaz enzimi oluyor ve bu da ince bağırsak tarafından üretilen bir enzimdir. Ve bunun sonucunda glikozlar oluşur. Çok tane glikoz oluşmuş oluyor. Bak şimdi. Özellikle yazdım altına ince bağırsak tarafından üretilir diye ki sana bir kez daha bu tekrar olsun diye. Anlaştık mı? Bak benim için çok önemli, çok sağlam temellerle gitmemiz. Devam ediyorum. Biraz önce maltoz oluşturmuştum dekstrinin yanında. O maltozu alıyorum bu sefer. Maltozu suyla parçalıyorum. Maltaz enzimiyle. Maltozun yapı birimleri neydi? İki glikozdu. Yani iki gerizekalı bir mal eder demiştik. İşte bu da iki tane glikoza dönüşmüş oluyor. Peki maltaz enzimi nerede üretiliyor? İnce bağırsakta üretilmiş oluyor. Laktoza gelecek olursak laktoz ve sükroz da yine karbonhidrattır ve disakkarittir. Laktozu sindirdiğimiz enzim laktaz enzimidir. Sükrozu sindirdiğimiz enzim sükraz enzimidir. Bunların etkisiyle birlikte de laktozun yapı birimleri olan glikoz ve galaktoz oluşur. Sükrozun yapı birimleri ise glikoz ve fruktozdur diye ifade edebilirim. Tamam mı? O zaman monosakkaritlerine kadar parçaladım mı ben karbonhidratı? Kesinlikle evet. Peki bu olayı nerede yapıyorum? İnce bağırsakta yapmış oluyorum. Yani ince bağırsakta gerçekleştirdiğim karbonhidratların sindirimini ağızda ve ince bağırsakta gerçekleştiriyorum demiştim. İşte karbonhidratların sindirimi sırasında oluşan tepkimeleri de bu şekilde görmüş olduk. Tane tane ifade ettim. Altına nereden üretildiğini de yazdım enzimlerinin. Çok önemli bak. Çok önemli. O kadar önemli ki üstüne basa basa söylüyorum bak, tamam mı? Yani dur dur bak buraya, dur dur bak yani, anlaştık mı? Yani tekrar etmemiz lazım. Bugünkü video sonunda böyle buraları böyle e, eskite eskite yani çalış, tamam mı? Hatta bir kere de ekstra defterine herhangi bir kağıda yazmanı istiyorum bu tepkimeleri. Sonra bir de karbonhidratların sindirimi ile ilgili şunu söylemek istiyorum. Selüloz da bir karbonhidrattır. Nişasta gibi büyük bir moleküldür ya da glikojen gibi büyük bir moleküldür. Yapısal bir moleküldür, tamam mı bu? Bitkilerin hücre duvarının yapısına katılır bu. Biz neden selülozu sindiremiyoruz? O önemli. Selülozun sindirilebilmesi için selülaz enzimine ihtiyaç var, tamam mı? Biz bu enzimi üretemediğimiz için bunu sindiremiyoruz. Bunu kimler sindirebilir? Otçul memeliler selülozu sindirebilir, biz sindiremeyiz. Peki selülozu biz almıyor muyuz vücudumuza? Alıyoruz. Yani biz ot yemiyor muyuz? Yiyoruz. Tere yiyoruz, marul yiyoruz, roka yiyoruz ki ben bunları çok severim bu arada. Yeşillik hastasıyımdır. Yeşillikleri yediğimizde aslında selülozu almış oluyoruz. İşte selülozu alıyorum, sindirmiyorum. Niye yiyorum o zaman ben bunu? Bu benim bağırsağımda mukus üretimini salgıladığı için, uyardığı için ve benim vücudumdaki emilimin gerçekleşmesinde görev aldığı için ben bunu yediğimde benim vücudum için iyi bir şey olduğundan dolayı ben selülozu yemiş oluyorum diye ifade edebilirim. Ama unutmayalım ki selülozu insanlar sindiremez. O nedenle mesela elma yedik diyelim ki elma kabuğunu bizim kakamızda görüyor olmamız selülozun sindirilmediğini kanıttır diyebilirim. Böyle bir iğrenç örneği de verdikten sonra hemen devam ediyorum proteinlerin sindiriminden.
Yani tepkimelerine bakacağız birlikte. Proteinlerin sindirimi nerede oluyordu? Midede ve ince bağırsakta oluyordu değil mi? O zaman bakalım. Midede proteinlerin sindiriminde görevli olan enzim neydi? Pepsin enzimiydi değil mi? Pepsin enzimi aktif bir şekilde mi salgılanıyordu? Hayır. Pepsinojen olarak salgılanıyordu. Ancak hidroklorik asitle birlikte biz bunu pepsine dönüştürmüş oluyorduk. Bak sana şuraya dikkat etmeni istiyorum. E, pepsinojenin olduğu yere ben M yazdım. Gördün mü? Evet. İşte o M ne biliyor musun? Mide demek. Yani pepsinojen nereden üretiliyor? Mideden üretiliyor demek istiyorum. Tamam mı? Bak tane tane yazıyorum. Bak önemli çünkü bunları bilmemiz. Tamam mı? O zaman ben midemde bir protein olduğunda ben ne yapıyorum? Pepsinojeni aktifleştiriyorum, pepsin yapıyorum. Bu pepsini de proteinlerin sindiriminde kullanıyorum ve polipeptitleri yapmış oluyorum. Yani daha yapı birimini ayrıştırmıyorum. Çünkü buradan sonra ince bağırsağa geçmiş olacak. Şimdi bu polipeptitleri alıyorum, ince bağırsağıma gönderiyorum. İnce bağırsakta bu polipeptitler daha küçük polipeptitlere dönüşecek. Ama kim aracılığıyla? Tripsin ve kimotripsin aracılığıyla. İşte bu enzimler normalde şu anda aktif ama normalde benim vücudumda aktif olarak mı bulunuyor? Kesinlikle hayır. Bunlar benim vücudumda hemen şöyle yapalım. Tripsinojen ve kimotripsinojen olarak bulunuyor. Yani pasif olarak bulunuyor. O zaman ben ilk önce tripsinojeni bir aktifleştireyim. Peki ben bunu nasıl aktifleştireceğim? Enterokinaz adını verdiğimiz ince bağırsak tarafından üretilen bir enzimle aktifleştirmiş olacağım. O zaman ben bunu aktifleştiriyorum ve tripsin yapmış oluyorum. Sonra bu tripsini alıyorum. Kimotripsinojenle birlikte reaksiyona sokuyorum ve kimotripsin yapmış oluyorum. Yani aktifleştiriyor muyum? Evet. O zaman sen aslında burada şunu mu anlıyorsun? Tripsini ben alıp burada başka bir reaksiyona soktuğum için enzimlerin takım halinde çalıştığını anlamış oluyor musun? Kesinlikle evet. Yani T Y T kısmında anlattığım enzimler konusu içerisinde enzimler takım halinde çalışır diye ifade ettiğim kısımda burası olmuş oluyor. Tamam mı? O zaman ben burada polipeptitleri su ile birlikte parçaladım. Tripsin ve kimotripsin enzimleriyle birlikte küçük polipeptitlere dönüştürmüş oldum. Peki işlemim bitti mi? Yani amino asitlere geldim mi? Hayır, daha yolum var. O zaman bu küçük polipeptitleri alacağım. Ben bu sefer bunları aminopeptidaz ve karboksipeptidaz enzimleri ile birlikte dipeptit ve tripeptite dönüştürmüş olacağım. Yani dipeptitte iki tane amino asit var, tripeptitte üç tane amino asit var. Unutmayalım, tamam mı? O zaman bunlar nereden salgılanıyor bu enzimler? Onları da bilelim. Aminopeptidaz enzimi ince bağırsaktan iken karboksipeptidaz pankreas tarafından üretilen, salgılanan enzimler olmuş oluyor. İnce bağırsağa geliyor ve bunlar proteinlerin sindiriminde görev almış oluyor.
Şimdi geliyorum dipeptit ve tripeptiti alıyorum. Bu sefer bunları en küçük yapı birimine dönüştürmüş olacağım. Dipeptit ve tripeptiti alıyorum. Dipeptidaz ve tripeptidaz enzimlerini kullanarak ben bunları amino asitlere dönüştürmüş oluyorum. Bu enzimler nerelerden üretiliyor? İnce bağırsaktan üretiliyor. Bunları da söylemiş olayım. Şimdi burası biraz karışık gibi değil mi? Ama lütfen bu kısmı defterine böyle sesli bir şekilde tekrar ede ede yaz. Emin ol çok karışık olmadığını sen de göreceksin. Tamam. Midede proteinlerin sindiriminin nasıl gerçekleştiğini, ince bağırsakta nasıl gerçekleştiğini tepkimelerle ve enzimlerle ifade etmiş oldum. Tamam mı? Burada şunu söylemek istiyorum. Hani biz genellikle aktifleştirdik değil mi buradaki enzimleri? Yani proteinlerin sindiriminden sorumlu enzimlerin genellikle inaktif olarak salgılandığını ve bu nedenle bunları aktifleştirmemiz gerektiğini biraz önce gördük. İşte bunlar neden inaktif olarak salgılanıyor? Bu da bize sorulabilir. Mesela midemizde proteinlerin sindiriminden sorumlu enzim üretiliyor. Pankreas da üretiliyor, ince bağırsakta üretiliyor değil mi? İşte bu enzimlerin inaktif olarak salgılanması oranın zarar görmesinin engellenmesinden dolayıdır. Tamam mı? Çünkü aktif olarak salgılanmış olsaydı direktman böyle sürekli sürekli çalışmış olacaktı ve bunun sonucunda da asitlik artmış olacaktı. Yani ortam zarar görmesin diye bu nedenle bu enzimler, yani proteinlerin sindiriminden sorumlu enzimler genellikle inaktif olarak salgılanırlar diyebiliriz. Şimdi biraz önce kabul ediyorum karışık kısımlardan bahsettik. Yani aslında bizim için e, aktifleştirme tepkimeleri ortalığı biraz daha karıştırdı diyebilirim. Şimdi hemen o kısmı biraz daha sadeleştirmek istiyorum. Şurayı sadeleştireyim. Bir de şurayı sadeleştirmek istiyorum. Hemen şöyle yapayım. Şimdi aktifleştirme tepkimelerin olduğu yerleri ben böyle yuvarlak içine alacağım. Tamam. Şurası ve şurası. Değil mi? Bunlar aktifleştirme tepkimeleri. Yani nerede bunlar? Hemen şuralarda yazdım. Yani bunları ayrıca bilirsek aslında proteinlerin sindirimi çok seri bir şekilde bilebileceğimiz kavramlar. O nedenle aktifleştirme tepkimelerini de burada ayrı bir şekilde yazdım ki kafa karışıklığı olmasın, sen daha yalın bir şekilde anlayabil, sade bir şekilde görebil diye. Anlaştık mı? Özellikle hangi enzimin nereden üretildiği bunları da belirttim ve parantez içi bilgisi olarak da bunları yazdım. M mideyi, İ B ince bağırsak olduğunu ya da P pankreas olduğunu ifade ettim ki hani çok karışıklık olmasın aklında diye. Tamam. Bunları da söyledikten sonra geliyorum yağların sindirimine. Yağların sindirimi nerede oluyordu? İnce bağırsakta. Yani ben ağzıma yağı attım, orada bir şey olmadı. Midemden geçti, yine bir şey olmadı. İnce bağırsağıma geldi, orada yağların kimyasal sindirimi oluyor değil mi? İlk önce orada yağların mekanik sindirimi oluyor. Yani fiziksel sindirim. Peki yağların fiziksel sindiriminde görev alan e, yapı neydi? Safra sıvısı. Safra sıvısını kim üretiyordu? Safra kesesi mi? Hocam ne yapıyorsun Allah aşkına, dur bir. Safra sıvısını safra kesesi üretmez. Karaciğer üretir dediğini duyar gibiyim. Aferin sana. Tebrik ediyorum.
Önemli çünkü seçeneklerde veriyorlardı değil mi? Safra kesesi safra sıvısını içerir. Çünkü karaciğer ona göndermiştir. Gerektiğinde bu kese kasılır ve safra sıvısı ince bağırsağa gelmiş olur. İşte safra sıvısı burada mekanik sindirimin gerçekleşmesini, yani yağların yağ damlacıklarına dönüşmesini sağlamış oluyor. Daha sonra ben bu yağ damlacıklarını alıyorum. Su ile birlikte ve pankreasın ürettiği lipaz enzimi ile birlikte yağ asidi ve gliserole dönüştürmüş oluyorum. Bu olay nerede gerçekleşiyor? İnce bağırsakta gerçekleşmiş oluyor. Anlaştık mı? Bu kadar. Aslında şunu anlıyoruz bunu gördükten sonra: yağların sindirim tepkimesi çok basit. Daha sonra karbonhidratlar basit, en zor da proteinler diyebilirsin, düşünebilirsin. Ama dediğim gibi sesli tekrar ettiğinde o kısımda senin aklında hiçbir soru işareti kalmadan ilerleyeceğin yerlerden biri olmuş olacak. Geliyorum nükleik asitlerin sindirimine. Bu nerede olur? İnce bağırsakta. Zaten ben şunu biliyorum. İnce bağırsakta bütün besinlerin kimyasal sindirimi olur. Biraz sonra da zaten tabloyla sana göstermiş olacağım. Burada karıştırmaman gereken özel kısımlardan biri şu ki, e, bizim nükleik asitlerimizin sindirilmesinden sorumlu ya da nükleotitlerimizin sindirilmesinden sorumlu enzimleri pankreas ve ince bağırsak üretmiş olur. Karıştırılan kısımlardan biri olduğu için yerinde de zaten ben sana bunu vurgulaya vurgulaya anlatmıştım. Şimdi özellikle bir kez daha söylemek istiyorum. Nükleik asitlerin sindiriminden sorumlu enzimi pankreas üretir. Bunun adı nükleazdır. Nükleotitlerin sindiriminden sorumlu enzimi ise ince bağırsak üretir. Bunun adı da nükleotidazdır. Önemli. Bir de ince bağırsak tarafından üretilen nükleozidaz ve fosfataz gibi enzimler de var. Onlar biraz daha detay. Sen burada nükleotidazı bilsen yeterli. Anlaştık mı? O zaman nükleik asiti alıyorum ben. Pankreas tarafından üretilen nükleaz enzimi ile birlikte nükleotitlere dönüştürüyorum. Daha sonra nükleotitleri suyla birlikte parçalıyorum ve bunu nükleotidaz enzimi ile birlikte azotlu organik baz, şeker ve fosfata kadar ayrıştırmış oluyorum. Anlaştık mı? Bu olay nerede gerçekleşiyormuş? İnce bağırsakta gerçekleşiyormuş. Burada hemen şu soru aklına gelmeli aslında. Şimdi hocam biz e, nükleotitleri ya da nükleik asitleri niye sindiriyoruz? Yani D N A ve R N A'yı niye sindiriyoruz? Bizim yapımız bozulmuyor mu diyebilirsin ya da bu şekilde düşünebilirsin. İşte biz kendi D N A'mızı ve R N A'mızı sindirmiyoruz. Zaten öyle olsaydı yapı birimimizi bozmuş olurduk değil mi? Biz bitkileri yiyoruz mesela. Bitkiler canlı değil mi? Canlı. Onun da D N A'sı var, R N A'sı var. İşte onları parçalıyoruz biz. Anlaştık mı? Yani o nükleotitleri, o nükleik asitleri sindirmiş oluyoruz diye ifade edebilirim. O zaman şöyle toparlayacak olursam, kapgeç soru yaptırır kısmıyla hemen bunları toparlayalım. Tüm besinlerin kimyasal sindirimi nerede olur? İnce bağırsakta olur. İnce bağırsakta sindirim tamamlanmış olur, unutmayalım. Buradan sonra kalın bağırsağa geçecek ya, kalın bağırsakta kimyasal sindirim yoktu. Orada da su ve elektrolitlerin emilimi tamamlanıyordu.
Kalın bağırsakta emilim tamamlanıyor ve kalın bağırsakta sindirim olmadığını söyleyelim. Peki emilim tamamlanıyor diyorum ama monomer emilimi değil, onu da unutmayalım. Monomer emiliminin tamamlandığı yer neresiydi? İnce bağırsakta. Zaten sindirim kanalında ince bağırsağı anlatırken de bunu söylemiştim. Nükleik asitlerin sindirimi nerede oluyor? İnce bağırsakta başlıyor ve ince bağırsakta bitmiş oluyor. O zaman organik bileşiklerin sindirildiği organlara şöyle tablo ile bir bakacak olursak, karbonhidrat sindirimi nerede oluyordu? Bizim ağzımızda oluyor ve ince bağırsağımızda oluyor, değil mi? Midemizde oluyor mu? Olmuyor. Hemen devam ediyorum. Proteinlerin sindirimi nerede oluyor? Mide ve ince bağırsakta. O zaman bu şekilde işaretlemiş olayım. Yağların sindirimi nerede olur? Sadece ince bağırsakta olur. Bu şekilde işaretlemiş olayım. Nükleik asitlerin sindirimi nerede oluyor peki? O da ince bağırsakta başlayıp ince bağırsakta bittiği için de bu şekilde işaretlemiş oluyorum. Anlaştık mı? Bence toparladık. Son noktayı da koyduk, değil mi? Son noktayı koymamızla birlikte aslında yirminci gün konu anlatımımızın da sonuna gelmiş oluyorum. Buradaki sayfayı sana bırakıyorum ki belki aktifleştirme tepkimelerini falan buraya yazabilirsin diye ve daha sonrasında cevap sende sorusunu buraya bırakmış oluyorum. Şu anda sesim kısıldı, boğazım acıyor. <coughs> Çok hararetli anlattım. Niye? Çünkü çok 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 önemli olduğu için. Ee, çok faydalı olmasını diliyorum. Video içerisinde aklına takılan anlamadığın bir şey varsa mutlaka sor. Cevap sende sorusunu buraya bırakıyorum ve bunun cevabını yorumlardan yazmanı istiyorum. Ben de en kısa zamanda doğru cevabı yorumlardan yazmış olacağım. Desteklerin benim için çok kıymetli. Videoyu bitirebilirim umarım. Ee, bu nedenle videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bak sesim kısıldı yani, tamam mı? Mutlaka videoyu beğen. Öyle, seni çok seviyorum, sana çok güveniyorum. Başarılarının devamını diliyorum. A Y T kampına da devam etmeni istiyorum. yirmi birinci günde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kal.